Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Kadem, Bir Pilot Bir Kopilot kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere e, farklı bir konudan değil, yine Getir ve Trendyol konusundan bahsedeceğim. Ama bu sefer ücretlendirmeleriyle alakalı konuşacağım. Çünkü fiyatlarıyla alakalı yeni güncel fiyatları sizlere aktaracağım. Trendyol fiyatını değiştirdi. Getir de bir Haziran'da yirmi yedi liraya düşecekti. O da bir değişiklik yaptı. Bunlardan bahsedeceğim. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Getir Yemek'ten bahsedeceğim. Getiryemek biliyorsunuz bir Haziran itibariyle saati yirmi yedi lira, paket başı üç liraya dönecekti. Fakat Getir dedi ki biz bu sistemi beğendik. Saat başı otuz lira. Ondan sonra paket başı üç liradan devam edelim ama yine aynı şartla. Şart neydi? yüzde doksan dokuz uyum desteğini sağlarsanız, yani işe zamanında gidip vaktine gidip vaktine gelirseniz e, bu parayı size verecekti. Ve aynı şekilde bu şartı beğendi çünkü e, bu şekilde insanların işe geç kalmadığını gördü ve daha çok insanlardan verim aldığını gördü ve bu yüzden de Getir'deki fiyat otuz lira olarak sabitlendi arkadaşlar. Artık otuz lira artı üç lira. Bu da gerçekten Getir için e, ve Getir çalışanları, Vigo çalışanları için e, mutluluk verici bir haber. Diğer bir konu arkadaşlar, şimdi Trendyol Go'ya geçiyorum. Trendyol Go. Evet arkadaşlar, Trendyol Go e, şöyle bir değişiklik yaptı. Trendyol Go'nun biliyorsunuz bonusları e, biraz e, farklı farklı fiyatlar ve farklı farklı aralıklarda olduğu için e, buradan not aldığım telefon üzerinden bu şekilde bakarak sizlere aktaracağım. Hem eskisini hem yenisini, zaten eskisini az çok hepiniz biliyorsunuzdur. E, onları anlatacağım. Öncelikle biliyorsunuz Trendyol'da hafta içi ve hafta sonu olarak fiyatlar ayrıydı. Ee, on paket, on dört paket, on yedi, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, kırk beş paket olarak bir liste vardı. Hem hafta içi hem hafta sonu olarak. Hafta sonu daha farklıydı, hafta içi daha iyiydi. Trendyol bunu şöyle güncelledi. Bu çalışan insanların, yani bizim bence zararımıza, çünkü atacağınız paket aralıklarını açmış oluyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, artık Trendyol'da en düşük paket sayısı bonus alabileceğiniz on üç paket, on dokuz paket, yirmi beş paket, otuz bir paket, otuz yedi paket, kırk üç paket ve elli paket olarak güncellendi. Fiyatlarda değişiklik var mı dersiniz? Evet arkadaşlar, fiyatlarda değişiklik var. on üç pakette hafta içi altmış lira, on dokuz pakette yüz lira, yirmi beşte yüz kırk beş, otuz bir pakette iki yüz, otuz yedide iki yüz altmış, kırk üçte üç yüz otuz ve elli pakette tam dört yüz T L hafta içi fiyatları. Bir de hafta sonu fiyatlarına bakacak olursak on üç pakette yetmiş beş, on dokuzda yüz yirmi beş, yirmi beş pakette yüz seksen, otuz bir pakette iki yüz elli, otuz yedi pakette üç yüz yirmi beş, kırk üç pakette dört yüz on beş ve elli pakette beş yüz T L olarak güncelleme geldi. Bu, e, arkadaşlar bir yandan yarar bir yandan zarar. Nasıl yarar, yarar neresinde falan diye soracak olanlar elli paket atan arkadaşlar için iyi. E, imkansız gibi bir şey olsa da elli paket atmak ama atan arkadaşlarımız var. O yüzden imkansız değil, hiçbir şey imkansız değildir. elli paket atan arkadaşlarımız var. Onların işine yaradı ama düşük paketten ata-, atan arkadaşlarımız için bu büyük bir sıkıntı. Mesela ben dün kendim, e, cumartesi günü, yani ayın yirmi dokuzu olması gerekiyor. yirmi dokuzunda kırk iki pakette kaldım arkadaşlar. Son yirmi dakika paket gelmedi. on üç saat çalıştım. kırk iki pakette kaldım. E, bu da beni yaklaşık yüz T L zarara soktu. E, yani Trendyol burada şunu yaptı arkadaşlar. Paket aralıklarını açtı. E, aşağı olan paketlerde fiyatları düşürdü. Yukarı olan fi-, paketlerde de birazcık fiyat arttırarak bunu dengelemiş oldular. Yeni fiyatlamalar bu şekilde. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bizlere destek olmayı, beğeni ve zil çanlarını açmayı unutmayın. Daha çok video için beklemede kalın.